Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine çok güzel ve çok basit bir modelle bu akşam da sizlerle birlikteyim. Özellikle beni ilk defa izleyen arkadaşlarım eğer kanalımıza abone olup bizi desteklerse gerçekten çok mutlu oluruz. Yapacağım bu model çeyizlik yeleklerde veya istediğiniz çocuk örgülerinde değerlendirebileceğiniz bir model olacak. Elimde tüysüz güzel bir pudra renginde yünüm ve 3 numara misina şişimle örneğimizi oluşturmaya başlıyoruz. Bir tane desenimiz toplam 13 tane ilmekten oluşuyor. 13'ün katlarında ilmek sayısını attıktan sonra sonuna 6 tane ilmek ekliyoruz. Desenimize ait olan ilmekler ve en son 2 adet kenar ilmeği de ekleyerek ilmek sayımızı oluşturuyoruz. Ben de sizlere bağlantılı olmadığı için bir desen anlatacağım. Toplam 21 tane ilmek var şişimde. Mutlaka bir lastik çalışması istiyor arkadaşlar. Lastik çalışmasından sonra örneği ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Örneğimin birinci sırasında kenar ilmeğimi örmeden alıp bir tane ters ilmek örüyorum. Şimdi sıradaki 4 tane ilmeği burma yapacağız arkadaşlar. Bunun için ipim arkada, 2 tane ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıp kalan 2 tanesini düz olarak örüyorum. Şimdi bu örmediğim ilmekleri önden sol şişime, ördüklerimi arka taraftan çıkartıp tekrar sağ şişime alıyorum. Örmediğim bu 2 tane ilmeğimizi de sol şişimizde düz olarak örüp burmamızı yapıyoruz. Bir tane daha ters ilmek ördükten sonra asıl modelimize geliyoruz. Örneğimiz toplam 7 ilmekten oluşuyor asıl modelimiz. Bunun için 7'sini de düz olarak örerek ön yüzden birinci desenimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar ara desene geçtim. Bir tane ters ördüm. 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpim arkada. Kalan 2 tanesini düz olarak ördüm. Örmediğim ilmekleri ön taraftan sol şişime koyuyorum. Diğerlerini de çıkartıp arkadan sağ şişime aldım. Tekrar örmediklerimi de örerek buradaki burmamı da yapıp bir ters ve kenar ilmeğimizi de örerek kurulum sıramızı bitiriyoruz. Örneğimizin tersi tekrar olacak. Yani gördüğümüz gibi bir düz, nasıl görüyorsak o şekilde örüyoruz. 4 tane ters.
Tekrar bir tane düz ilmek örüyoruz ve desenimizdeki toplam 7 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bu desenimizin ara desen olarak farklı bir örnekle çalışabilirsiniz. O yüzden ilmek sayılarını belirtmeye çalışıyorum. Ana desen 7, kullandığımız ara desenimizde toplam 6 ilmekten oluşuyor. Geldik ön yüzü örneğin 3. sırasına. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ilmek örüyorum. Bu sıra burmamızda işlem yapmayacağımız için dördünü de düz olarak örüyorum. Tekrar bir tane ters ilmeğimiz var. Onu ördükten sonra örneğimize geliyoruz. Bir ilmek doladım. İki düz ilmeğimin yönlerini çevirip arkadan alarak sola doğru kestim. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Kalan iki düzümü de alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum ve arkasına ilmeğimi arttırıyorum. Bu şekilde desenimizi tamamladık. Yine bir ters, toplam 4 tane düz ilmek örüyoruz. Tekrar bir ters ve kenar ilmeğim. Dördüncü sıra örneğimin tersi. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz, 4 ilmek ters. Bir ilmek düz ve artırmalar dahil toplam 7 ilmek ters. Nasıl görüyorsak ilmeklerimizi tersinde o şekilde çalışıp dördüncü sıramızı bitiriyoruz. Geldik ön yüz örneğin 5. sırasına. Bir sıra boş, bir sıra burma yapacağız arkadaşlar. Yine bu sırada ilmeklerimizi buracağız. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. Şimdi önce ilmekleri sola almıştık. Şimdi aynı ilmekleri önden sağa alacağız. Bunun için bakın şöyle iki ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpim önde olsun, bir şey fark etmiyor. Kalan ikisini de yine düz olarak örüyorum. Şimdi bu örmediğim ilmekleri arka taraftan sol şişime alacağım. Ördüklerimi de şöyle çıkartıp yine önden sağ şişime alıp vurdum. Ve bu iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Bir sola bir sağ şeklinde bu burgumuz devam edecek. Yine arada bir tane ters ilmek ördüm. Bakın arttırdığım ilmek, bunu düz olarak örüyorum, bir düz. Aynı noktaya bir ilmek arttırıyorum ve iki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Ortada bir düz.
Ve buradaki kalan bir düzde kesim ilmeğini de alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Yine ilmeğimi arttırdım. Bir tane düz ördüm. Bakın desenimizi bitirdik. Yine ara örneğe geçince bir ters örüyorum. Şimdi bakın ipimizi önde bırakın. Buradakileri buraya almamız gerekiyor. Şöyle ikisini örmeden sağ şişimi alıp son iki tanesini düz olarak örüyorum. Şimdi bu örmediğim ilmekleri arka taraftan sol şişimi alacağım örmek için. Ördüklerimi de ön yüzden sağ şişime aldım. Ve örmediğim ilmekleri de düz olarak örerek burgumuzu tamamlıyoruz. Arada bir ters ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz tersine, örneğin 6. sırasına. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düzüm yine hiç değişmiyor. Aynı teknikle devam ediyor. 4 ters, 1 düz, 7 ters. Toplam 7 olan ilmeğimiz burada hiç değişmeyecek arkadaşlar. O yüzden artırmalarınızı kaçırırsanız arada burada kontrol edebilirsiniz. Dönüyoruz ön yüze. Örneğin 7. sırasına kenar ilmeğimden sonra bir ters ve burmayı boş olarak örüyoruz. Toplam 4 düz olarak. Yine bir tane tersimi örüp ana desenime geldim. 1, 2 düz ördüm. Şimdi burada üçlü kesim yapacağım. Önce ilmeğimi arttırdım. Sonra bakın bu ilmeği boş alacağım. Fakat şöyle alttan batarak sağ şişime boş olarak aldım. Kalan ikisini birlikte önce sağ tarafa doğru kesip bunu da onların üzerinden boşluğa bırakıp ilmeğimi artırıyorum. 2 düzümü daha ördüm ve bir tane tersimi örüp desenimi bitiriyorum. Ara desenim boş olduğu için 4 düz olarak onu örüyorum. Tekrar bir ters ve kenar ilmeğim. Ön yüzdeki 7. aslında örneğin son sırasını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Tersi yine değişmeyecek. Düzleri düz, tersleri ters olarak da çalışıp 8 sıralık modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Buradan sonra yine örneğin birinci sırasına dönüş yapacağız. Dilerseniz birlikte tekrarlayalım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ilmek örüp yine aynı ilmekleri sola doğru alacağız. Burada nasıl yapmıştık? Önce iki tane ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. İpimiz arkada. Sonrasında iki ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Örmediğim bu iki düzümü önden, ördüğüm iki düzümü de arkadan alıp yer değiştirdim. Ve sola aldığım ilmeklerimi de düz olarak örüp yine burgumuzu oluşturuyoruz. Araya bir tane ters ördükten sonra birinci sırada yaptığım gibi ilmeğimdeki 7 tane ilmeğimi düz olarak çalışıp bu şekilde yeniden örneğe başlamış oluyoruz arkadaşlar. Model 8 sıranın tekrarı halinde oluşarak işte böyle bir güzellik haline geliyor. Gerçekten arkadaşlar çok zarif bir model. Böyle dantel gibi duran çok hoş bir model oldu. Yine burada da nohut rengi süper inciyi kullandım. Şiş olarak 3 numara şiş kullanıyorum. Böyle bu tarz ajurlu modellerde. Yani bu ince şişi kaldıran bir model. Sizler de uygulamak isterseniz yine çocuk örgülerinde özellikle yakadan başlama, hırkalarda, bebek yeleklerinde veya tulumlarda bu modeli uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok zarif duruyor. O zaman yine bebek yünü veya daha da böyle yazlık koton yünlerle de çalışılabilir bir model oldu. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız diyorum arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü her akşam sizlerle birlikte yeni bir örnek hazırlamak gerçekten zahmetli bir iş. Sizler de sadece kanalımıza abone olarak bu şekilde bizi destekleyebilirsiniz.